Ağaçlar kuş yuvalarıyla şenlenecek. Kütahya Belediyesi tarafından kent merkezinde bulunan çınar ağaçları başta olmak üzere diğer ağaçlara asılan kuş yuvaları kış aylarında kendilerine yer arayan kuşlar için hazır bir yuva olacak. Kuşların da artık bir evleri oldu. Soğuk kış günlerinde üşümeyecek. Kütahya Belediyesi örnek bir çalışma yaparak kuşlar için ağaçlara yuvalar astı. Yok olmaya yüz tutmuş bir geleneği yaşatmak, soğuk kış günlerinde kuşlara barınma imkanı sunmak için Kütahya Belediyesi şehrin merkezindeki ağaçlara kuş evleri yerleştirdi. Ağaçlara asılan kuş yuvaları ile kuşların kışın barınacak mekanları olacak. Şehir merkezindeki özellikle çınar ağaçlarına asılan 74 adet kuş yuvaları artık sahiplerini bekliyor. Kütahya Belediyesi ekipleri kent merkezinde Osmanlı'nın da sembollerinden olan çınar ağacı ve diğer ağaçlara asılan üçgen ahşap yuvalar bir geleneğin yaşatılmasının yanı sıra kuşların soğuktan korunması amacını da güdüyor.
Biz geçmiş kültürümüze de baktığı zaman gerek Osmanlı gerek Selçuklu dönemlerinde bütün yapılarda o saydığımız camilerde, evlerde, konaklarda hep bir köşelerine kuşlar içinde saraylar yapıldığını, kuşlar içinde evlerin yapıldığını hep birlikte görüyoruz. Biz de onlar esinlenerek böyle bir çalışmayı arkadaşlarımız başlattılar. Biz de bu çalışmayı onlarla beraber devam ettiriyoruz. Bu tabii ki bu tarihi ağaçların ve çınarların olması dolayısıyla kuşların da eksik olmadığı bir il. Biz de bu kuşlarımıza sahip çıkma adına onların kışta sıkıntı çekmemeleri noktasında biz Park Bahçeler Müdürlüğümüzle beraber şu an itibariyle Zafer Meydanı'ndan başlayarak Ulu Cami çevresi, Sevgi Yolu üzerindeki bütün ağaçlarımıza kuş yuvaları asarak onların kışı rahat geçirmesi, onların da bir yuvası olması mantığıyla bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz.